Çupra avlarındaki benim kullandığım takım için takımı gösterir misin diyen arkadaşlara takımı çekiyorum ama başkaları başka yapar. Oraları bilemem. Ben kendi takımımı gösteriyorum. Budur demiyorum yani. Böyle ne kadar ince olursa o kadar iyi. Bir tane sakal. 30-40 santim altında. Şimdi 30 gram kullanıyorum. Tekneden olsun, karadan olsun. Bu 20. Bu da 30. Neden 30 yaptım? Çünkü biraz rüzgar var. Normalde 20'yi geçmem. Evet. İki tane en alta geçiriyoruz. Ben fazla boncuk sevmem ama iğnelerim biraz küçük olduğu için en alta boncuk koyuyorum. Normalde boncuk koymam yani. 2 numara. Normalde de 1 kullanıyorum ama yengeçler biraz ufak bu ara. 2 numara. Bu tarz bir iğne. Şöyle. Artık iğneler o kadar şey oldu ki <laughs> her marka değişik değişik model, değişik değişik numaralar. 5 tane yapıyorum. Hemen. Birincimiz hazır. Şimdi altta böyle o fazlalıkları sonra keserim. Tam 50-60 santim yukarıda da bir tane daha yapacağız. Onu da aynı şekilde. Oradan şuradan hızlı bir şekilde bağlayalım. Evet. Budur. Üstte bir, altta iki. Bu genelde tekneden daha iyi ama kıyıda da aynı şey. Yani buna vurduğu zaman direkt elinize gelecek hayvan. Bunu da çektiği zaman zaten kurşun yerde olduğu için bu da direkt elinize gelecek. İkisi de balığı hissedeceksiniz. En arka tarafa da evet, kaliteli furdöndülerden koyarsanız titanyum alışımlı olayınız hazır olmuş olur. Beden florokarbon 28 olursa iyi. Ben elimde öyle bir şey yok diye mecbur 35'lik Shimano'nun bir tane şeyini kullandım. Takımımız bu. Şimdi yengece geçelim.